Ek görüntüleme seçenekleri. Ekranın sağ üst köşesinde üç düğme bulunur. Ortadaki düğmeye dokunduğunuzda oklüzal kuvvet dağılımının görüntülenmesini etkinleştirme veya devre dışı bırakma seçeneklerini içeren küçük bir menü açılır. Bu sensör bölgelerine göre oklüzal basınç dağılımını temsil eder. Bir veya her iki menü seçeneği etkinleştirilirse, görüntüleme sadece iki D görünümünde ekrana getirilir. Kuvvetin yüzdelik dağılımı seçeneği, sensörün on iki bölgesi için on iki yüzde değeri gösterir. Bu bölgeler sensör etrafındaki mavi çizgilerle gösterilir. Dörde bölünmüş kuvvet dağılımı seçeneği seçildiğinde, sensör diyagramının arka planında dört çeyreğe ayrılmış bir daire gösterilir. Her bir çeyreğin rengi yeşilden sarıya ve kırmızıya değişen bir gradyan olup, çeyrek dilimler arasındaki basınç farkını gösterir.